Hürriyeti de tarif ederken beşer hukuku hürriyete bir tahdit koyar. Yani ferdin başkasının hukukuna zarar vermemek kaydıyla istediğini yapabilmesi demektir. İslam hukuku bu ferdin bir başkasına zarar vermemek kaydıyla istediğini yapabilmesine tabir caiz ise bir tahdit, bir sınır daha getiriyor. O da şu: ferdin başkasına zarar vermemekle birlikte nefsine, yani şahsına da zarar vermemek kaydıyla istediğini yapmak demektir. Çünkü İslam hukuku ferdi bir külli gibi kabul eder. Yani fert İslam hukukunda bir başına değildir. Bir fert aklı olarak, psikolojik olarak da, sosyolojik olarak da, hukuki olarak da fert bir başına bir fert olsa da birden fazla çevreyle, dünyayla, kainatla alakadar. Onun için İslam hukuku hürriyeti tarif ederken ve hürriyete sınırları belirlerken beşer hukukundaki gibi sadece başkasına zarar vermemek kaydıyla istediğini yapmak diye değil de hem başkasına hem de nefsine zarar vermemek kaydıyla istediğini yapmak diye arzu ediyor.